Bugün Sinan'la Yap köşemizde yeni aldığım Sena 50R Intercom'un montajını yapacağız. Kaskım Shoei Neotech, çene açılır bir kask. Şimdi bu kaskıma yeni aldığım 50R'ı monte etmeye çalışacağım. Sena 50R. Hoş bir kutuda geliyor. Kutusu gayet güzel. Şu kaskı şöyle bir kenara alalım. Bir bakalım kaskın kutusunda ne var. Görüyorsunuz. Üzerinde 3 adet düğmeli. Kullanma kitapçıkları. Muhtemelen garanti belgesi de içindeydi. Bu çok ilgilendirmiyor.
Bugün de biz ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili dinleyiciler. Ekip arkadaşlarımı hemen hatırlatmak istiyorum sizlere. Çünkü Uyandırma Servisi ekibinde bugün teknik yönetimde Ümit Şahin bizimle birlikteydi. Bu programı sizin için hazırlayan Adnan Yıldırım buradaydı.
Evet. Bir adet wireless şarj kablosu.
Bir de ben vardım, sunucunuz Meral Ümit sizinleydi.
Bir adet çene açılır kasklar için mikrofon.
Yarın yine aynı saatte görüşeceğiz. Görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Her zaman benden sonraki programı söylerim, bilenler bilir ama bu sefer söylemeyeceğim.
2 tane kulaklık hoparlör pedi.
<laughs> Neden? Çünkü yeni yayın dönemimizin ilk cumartesi günü az sonra yayındaki arkadaşlarım açıklayacaktır.
2 tane hoparlörü. Hoparlörleri yalnız ağır. Hani böyle kaliteli bir şey olduğu ağırlığından da kendini hissettiriyor.
Lütfen dinlemede kalın.
Çok içi boş değil yani.
Kendinize çok ama çok iyi bakın ve Emre Kaya'yla şimdilik aranızdan ayrılıyoruz.
Ve kaska sabitleme aparatı.
Yarın saat 7'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yine mikrofonların pedleri. Full face kasklar için yine bir mikrofon ve yapıştırma 3M bantları. Bir de Type-C bağlantı kablosu. Diğer ucu da USB. Şimdi kaskımıza bunları monte etmeye çalışalım. Benim kaskım full face değil. Çene açılır olduğu için bu mikrofonu kullanacağım. Ona göre kullanacağım aparatları şimdi şöyle bir kenara alıyorum. Hoparlörlerim, hoparlör pedlerim, bantlarım. Bunu kullanmayacağım. Bunu kutusuna geri koyuyorum. Şimdilik bunlara da ihtiyacım yok. Bunlara ihtiyacım yok. Şunları da şöyle aldım. <clears throat> Evet. Şunun bir açılışını yapalım bakalım. Şöyle incelersek şurada da hafif tıklamayla anteni, mesh anteni açılıyor. Koyalım. Şöyle gösterelim. Artı, orta düğmesi, eksi düğmesi. Bir de şurada bir arkada bir düğmesi var. USB şarjı ve bağlantısı için şurada da arkada su geçirmez kapaklı USB girişi var.
Tabii bunları yapmadan evvel kaskın pedlerini çıkartmakta fayda var. Kaskımızın çizilmesi. Pedleri deliklerinden çıkartıyoruz. Çıkartırken şu aparatların kırılmasına dikkat edin, kırılmamasına.
Haberleri veriyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, birilerinin Doğu Karadeniz'de inşa edilen tesislerin yapımını durdurmak için gayret sarf ettiğini söyledi. Tüm yolları ve tesisleri yapmaya kararlı olduklarını vurguladı. Erdoğan Rize'de konuştu. Bu milletin önünü kesemeyeceksiniz. Biz bu tesisleri yapacağız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Diyarbakır annelerine evlat.
Intercom'un şekli itibariyle şu arka kısmı oval.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli seçim barajı çalışmalarına ilişkin yaptığı açıklamayı eleştirenlere sert tepki gösterdi.
Yani bu kaskın ovalliğine iyi oturuyor.
%7 seçim barajı üzerinde kurulan yalan çarkı ilk önce kuranları öldürecek dedi.
Çünkü bazı intercomlarda arka kısmı düz oluyor.
Bahçeli %10 seçim barajının korunmasının meşru hiçbir gerekçesi kalmadığını da ifade etti.
Çok oturmuyor. Aradan rüzgar sesi yapabiliyor. Bakalım Sena'da bu ses olacak mı?
Sağlık Bakanlığı 3 Eylül koronavirüs verilerini açıkladı.
Göreceğiz.
Son 20 günlük 6800 varili geçti.
Şimdi yapışkan bantlarımıza bir bakalım.
İngiltere hükümetinin koronavirüs salgını nedeniyle oluşturduğu seyahat listesine imza toplandığını belirtti.
İki tane, bir tane de şu şekilde cırtlı yapıştırıcı var.
Uluslararası toplumun gündeminde Afganistan'da kurulması beklenen yeni hükümet var. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları da bu konuyu değerlendirdi.
Yani bunu
Toplantıdan sonra yapılan açıklamaya göre Avrupa Birliği Taliban'ı tanımayacak ancak belli şartlar altında ilişki kuracak.
intercom'un arka kısmına yapıştırıyorsunuz. Bunu da sabitleme pedine yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde cırdıyla intercom cihazını istediğinizde kasktan ayırabiliyorsunuz ama ben çok onu kullanmak istemiyorum.
Güvenlik şartları sağlanırsa Kabil'de ortak bir misyon kurulması da planlanıyor. Fransa'da Danıştay İslamofobi ile Mücadele Kolektifinin kapatılmasına ilişkin itirazı değerlendiriyor.
Biraz daha
Hükümetin İslamcı propaganda yaptığı bahanesiyle kapattığı kolektifin avukatı Sven Gez,
şunu kullanmak istiyorum.
Radyo dostlarının yıllardır bildiği üzere hafta sonu renkli bir başlangıç yapmanız için buradayız. Yapımcımız Zeynep Matur iğneyle kuyu kazıp yine şaşırtıcı bir şarkı listesi hazırladı bugün için. Teknik yönetmenimiz Serdar Şıklı Sesiniz ve şarkı
Evet. Intercom'un kaska oturuş şekli aşağı yukarı bu. Şimdi sıra kablolarını döşemeye geldi. İlk önce hoparlörlerinden başlayacağım. Hoparlörlerini bir açalım bakalım. Evet, yine yapışkanlı bantların içerisinde şöyle hoparlörlerimizi yapıştırmamız için damla şeklinde pedlerimiz mevcut. Yapışkanlarımız mevcut. Evet, gördüğünüz gibi cırt bantla yapışıyor. Çok fazla bastırmamak lazım. Hassas şeyler çünkü. Elimize almayalım. Şöyle gösterirsem hoparlörün konması gereken yuva orada. Şu şekilde hoparlörü o yuvaya oturtturmaya çalışacağım. Evet. Geldik bu tarafa. Evet. Tabii bunu yaparken kabloların kopmamasına da dikkat edin. Çünkü çok ince hassas kablolar. Hoparlörün kablolarını ana üniteye bağlarken zaten burada tırnaklarıyla yönünü gösteriyor size.
Trendyol okula ve şehre dönüş kampanyasında her gün binlerce yeni fırsat seni bekliyor.
Tırnaklardan
Elektrikli el aletlerinde ve bahçe makinelerinde özel fiyatları yakala.
pimleri yerine oturtuyorsunuz.
Tamiratı ve bahçe işten anında kolayca bulmak için ister Ustabilir uygulamasını indirin, ister ustabilir.com'u ziyaret edin.
Şimdi sıra mikrofonu monte etmeye geldi. Kahvemizden bir yudum alalım. Evet.
Buradaki bölümü bir tane çift taraflı bantla sabitleyebilirsiniz. Ben çok uzun sevmiyorum. Çene açılır kaskta çünkü genelde takılıyor. O yüzden şu şekilde ki şu kadarlık bir mesafe bana yetiyor. Şimdi şurayı sabitledikten sonra
Alışmak yok, karışmak yok, kavga edersek darılmak yok.
evet.
Size biraz daha ipucu olsun.
Evet.
Önce Mirkelam'dan Kokoreç'i, hemen ardından da Nihat Öz'den Bal Kaymak şarkısını dinleyelim.
Mikrofonumuz da tamam.
Siz de düşünün bakalım.
Şimdi geldik yan pedlerimizin montajına.
Mesela kokoreçle en iyi ne gider?
Tırnakları oturtturacağız. Sıra bu taraftaki pedimize geldi. Evet. Bu taraf biraz daha kolay oldu. Evet. Çıt kitleme sesini duyun. Şu şekilde kaskımız, interkomumuz takılı oldu. İç kısmı da tamamlandı. Pillerimizi yaptık.